Merhabalar, bugünkü aracımız 2013 model Mazda CX-5 aracımıza 10 inç Android multimedyamızı entegre ettik. İlk önce entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın ilgili noktadaki orijinal CD radyoyu çıkardık. Oluşan boşlukları kaplayan özel bir piyano bilek çerçevemiz var. Bunu kullandık. İç standardı da 10 inç cihazımızı kaplar nitelikte. Bu birinci konuydu. İkinci konu yine fabrikasyon konnektör yapıları bozulmadı. Birebir karşılıklarını kullandık. Üçüncü konu direksiyon simidi üzerindeki tuşların tamamını cihaz üzerinde çalıştırabildik. Orijinal USB kolçak içerisinde sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Aracın Bose Hi-Fi ses sistemi var. Kapılarda hoparlör kısmında arkadaşım göstersin. Bose Hi-Fi ses sistemi de sorunsuz bir şekilde aktif ettik. Aracın orijinal geri görüş kamerasını çalıştırarak montajımızı tamamlamış olduk. Tekrar etmek gerekirse aracımız 2013 model Mazda CX-5 13 Android multimedyamızı entegre ettik. Birinci konu özel bir çerçeve, piyano bilek bir çerçeve kullandık. Parlak siyah kaplama. Soket yapıları bozulmadı. Birebir karşılıklar. Direksiyon kumandası çalıştı. Aracın orijinal USB'sini çalıştırdık. Kapı hoparlörlerinde Bose denen bir yapı var. Aracın kendi fabrikasyon bir amplifikatör sistemi var. Ses sistemi sorunsuz bir şekilde çalıştırdık. Orijinal geri görüş kamerası da birebir orijinaldeki olduğu gibi çalıştırmış olduk. Cihazımız kullanıcıya neler kazandırdı? Birinci olarak dahili navigasyon, GPS üzerinden navigasyon çalışabiliyor. Ya da cihazımıza internet paylaştırdığınız zaman Play Store hesabı üzerinden kurulabilecek Google Maps, Yandex gibi uygulamalar sorunsuz bir şekilde çalışabiliyor. Radyo kısmı, onu gösterelim sırasıyla. Radyoda RDS sinyallerini alabilir nitelikte bir radyo istasyon hafızasında ilgili noktadan görebiliyoruz. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth kısmı. Şu anda telefonumuz eşli ve harici mikrofonu da ilgili kısma bırakarak telefon görüşme kalitesini üst düzeye ulaştırmış olduk. USB'ler üzerinden videolar ve MP3'ler açılabiliyor. Orijinal USB kolçakta sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Buradan USB'nin içeriklerini görebiliyor. Buradan istediğimizi açabiliyoruz gibi. Ya da aynı USB üzerinden müzikler de açılabilir. Cihazımız Android tabanlı olduğu için de Play Store hesabı üzerinden kurulabilecek YouTube ya da farklı uygulamalarda cihazımıza internet paylaştırıldığı zaman sorunsuz şekilde kullanabilecek. Cihazımız aynı zamanda kullanıcıya kablosuz CarPlay de kazandırdı. Şu anda kablosuz CarPlay Apple telefonumuz bağlı. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Birkaç örnek yapabiliriz. Spotify'dan müzik açalım.
Встреча. Как там наши ивы на пруду, как там тетя Клава?
Ses açma, ses kısma, kanal geçişleri son şekilde çalışıyor direksiyonda da. Aynı zamanda Android Auto'yu da kablo olarak kullanıcı kullanabilecek. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor onu gösterelim. Ayarlar kısmına geliyorum. Sistem bilgisinden Android 10 işletim sistemi var. AC8257 işlemci kullanıyor. 8 çekirdek, her bir çekirdek 2.5 GHz hızında. 64 dahili hafızası var. 4 GB RAM cihazımız. 1.24'e 600 IPS ekrana sahip. İlk başta da söylemiştim. Ekranda 10 inç boyutta. Aracımız 2013 model Mazda CX-5. Böylelikle montajımızı tamamlamış olduk.